Merhaba sevgili arkadaşlar, Simurg Online Eğitim'e hepiniz hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Mustafa Canlı. Bugün sizlerle beraber Atatürkçülük, Türk İnkılabı ve Atatürk İlke ve İnkılaplarını işleyeceğiz. Şimdiden hepinize iyi dersler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle Atatürkçülük, e, Atatürkçülüğün tanımıyla başlamamız gerekiyor. E, Atatürkçülük Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ilkeleriyle açığa çıkan fikirlerini ve gerçekleş, e, gerçekleştirdiği inkılapları benimsemek ve savunmak olarak tanımlanabilir. E, bildiğiniz gibi e, Atatürk ilkeleri e, altı tanedir. Bunlardan ilki cumhuriyetçilik, e, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık, laiklik ve inkılapçılıktır. Bunlar arkadaşlar beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedi yılında bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın ikinci maddesinde yapılan bir değişiklikle hepsi anayasaya girmiştir. Öncelikle arkadaşlar ilk ilkemiz Cumhuriyetçilik ilkesi. Cumhuriyet kelimesinin kökeniyle başlayabiliriz. Cumhur Arapça halk anlamına gelir ve burada da kendimiz öncelikle demek ki bunun bir halk egemenliği olduğunu kavramamız gerekiyor. Bu yüzden de arkadaşlar Cumhuriyet rejimi hiçbir şekilde saltanat, herhangi bir zümreye ait iktidarı, kişiye, sınıfa ait iktidarı benimsemez. Halkın kendi kendini yönetme biçimi olarak karşımıza çıkar. Yani bir çeşit ulus egemenliğidir arkadaşlar. Atatürkçü düşünce sisteminde cumhuriyetçilik çok önemli bir yer tutmaktadır. Atatürk'ün kendi gençlik yıllarından itibaren bu cumhuriyet fikrini benimsediğini gerek okuduğu kitaplarda gerek düşüncelerinde bunu görmekteyiz. Zaten bin dokuz yüz yirmide, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, daha sonra e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı bizim Cumhuriyet rejimine giden e, yoldaki en önemli e, adımlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve arkadaşlar hiç kuşku yok ki Cumhuriyet rejimi eşittir e, demokrasi rejimidir. O yüzden e, Cumhuriyetçilik benimsediği en önemli e, düsturlardan birisi de e, demokrasi rejimidir. Ve arkadaşlar e, anayasamızda da zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin bir, e, Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyet olduğu karşımıza çıkmaktadır. E, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir e, ibaresi anayasamızda bulunmaktadır. Ve yasama, yürütme ve yargı e, birimleri de birbirinden bağımsız olması ve bunların birbirini denetliyor olması Cumhuriyet'in en önemli e, ilkeleri, e, Cumhuriyet'in en önemli e, durumlarından birisidir. Ve arkadaşlar e, ilkeler belli başlı bir takım inkılaplarla e, iç içedir. Cumhuriyetçilik ilkesinin de e, kendi içerisinde e, ilintili olduğu bir takım e, inkılaplar vardır. Bunların en başta e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, halifeliğin kaldırılması, e, yirmi bir ve yirmi dört Anayasası'nın hazırlanması, saltanatın kaldırılması, e, Cumhuriyet'in ilanı, siyasi partilerin kurulması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili e, inkılaplardır arkadaşlar.
İkinci e, ilkemiz milliyetçiliktir arkadaşlar. E, milliyetçilik ilkesini e, tanımlamadan önce millet kavramına önce bir bakmamız gerekiyor. E, geçmiş, bugün ve gelecekte bir arada yaşama kararlılığında olan, aralarında vatan, dil, kültür, tarih ve duygu birliği olan insan toplumuna millet denir arkadaşlar. E, hiç kuşkusuz Türkiye Cumhuriyeti'nin de e, milleti Türk e, milletidir. O yüzden arkadaşlar bunlar kendi içerisinde bir arada yaşama arzusunda bulunan ve aynı hedefe ve ortak amaca e, yürüyen bir e, topluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Atatürk milliyetçiliğinin e, özelliği ise laik olması, din ve mezhep ayrımı gözetmemesi, evrensel olması ve çağdaş e, bir toplum anlayışını benimsemesi en önemli özelliklerinden birisidir. Ve arkadaşlar e, bazı bir takım birlikler vardır Atatürk milliyetçiliğinde. Bunlar eğitimin milliliği, dil birliği, tarih birliği, kültür birliği, amaç ve ulusal kültür olmak üzere bunlardan milliyetçiliğin kendi içerisinde tanımlamamızda yardımcı olmaktadır. Örnek bir soruyla isterseniz devam edelim. Atatürkçü milliyetçilik anlayışı toplumu sadece ırk çizgileriyle değil, din ve mezhep çizgileriyle de bölmeyi reddeder. Bu duruma göre aşağıdakiler hangisinin hangisinin öneminin vurgulandığı savunulabilir? A. Sınırları belli ve bölünmez vatan anlayışının, B. Ulusal ve insani değerleri kaynaştırmanın, C. Devletin ulusal ve bağımsız olmasının öngörüldüğünün, D. Siyasi varlığının dışındaki Türklerin yönetimlerine saygılı olmanın, E. Bir milletin mutluluğunun diğer milletlerin de mutluluğuna bağlı olduğuna inanmanın. Burada arkadaşlar cevap olarak karşımıza e, Bursa çıkmaktadır. Ulusal ve insani değerler kaynaş, kaynaştı, e, kaynaştırması e, milliyetçiliğin en önemli özelliğinden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve arkadaşlar e, Türk milliyetçiliğinin, Atatürk milliyetçiliğinin e, sağladığı faydalar bunlar: e, toplumu e, milli birlik ve beraberliğin sağlanması, e, Cumhuriyet ve inkılapların başarıya ulaşması, e, Türk milletine bir milli bilinç uyandırması, e, Türkiye'ye milletler arası ilişkilerde saygınlık kazandırması e, gibi e, belli bir takım faydalar sağlanmıştır. Peki arkadaşlar yine az önce dediğimiz gibi Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili e, inkılapları eşleştirdik. Burada da e, milliyetçilikle ilgili e, inkılaplar. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması, Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, kapitülasyonların kaldırılması, Kabotaj Kanunu'nun çıkartılması, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, Türk Dil Kurumu'nun açılması, yabancı okulların ve azınlık okullarının denetim altına alınması, Türkiye'de yabancılara ait işletmelerin millileştirilmesi, Türk parasının kıymetini koruma kanunu çıkartılması ve gümrük vergisi oranlarının yükseltilmesi milliyetçilikle ilgili e, inkılaplardan bazılarıdır arkadaşlar.
E, diğer bir ilkemiz halkçılık ilkesi arkadaşlar. E, dediğimiz gibi önce burada halk kelimesinin bir e, tanımına bakmak gerekiyor. Milleti oluşturan çeşitli mesleklerin ve toplumsal grupların içinde e, bulunan insan topluluğudur arkadaşlar. Burada da Türkiye halkından bahsedebiliriz arkadaşlar. Türk halkından. E, Türk halkı e, ortak bir takım e, özelliklere sahiptir ve bunları arkadaşlar kendi ortak çıkar ve değerleri e, çerçevesinde e, bir arada bulundurmaktadır. Ve burada arkadaşlar en önemli e, kavramımız, en önemli kavramımız e, halk olarak, e, Türk halkı olarak karşımıza çıkmaktadır ve e, bu bir takım milletle de iç içe olduğu söyleyebiliriz. Yani Türk halkı ve Türk milleti eşit olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada arkadaşlar e, halk arasında herhangi bir e, üstünlük ya da e, aşağılık durumunun olmamasıdır. Yani yönet, e, toplum içerisinde bulunan hiçbir kişi veya zümre ayrıcalıklı değildir. E, o, bu şekilde de halkçılık karşımıza çıkmaktadır. E, arkadaşlar halkçılıkta en önemli özelliklerden birisi de ekonomik olarak toplumun güçsüz kesimlerinin refah düzeyini artırmaktadır, e, artırmaktır. Bu yüzden arkadaşlar devlet halkının e, olabildiği şekilde e, eşit seviyeye getirmek ve bunlar arasındaki farklılığı kaldırmayı amaçlar. E, yine bir örnek soruyla devam edelim arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı alma işlemleriyle ilgili olarak, olarak çıkarılan yasayla rütbe, yabancı ırk ve millet adlarını belirten sözcüklerin soyadı olarak alınması, yine aynı yılda çıkarılan başka bir yasayla da hoca, ağa, molla, beyefendi, paşa gibi ünvanların resmen yasaklan-, kullanılması yasaklanmıştır. Bu yasakların amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şıklarda görülüyor. Ee, cevap olarak Edirne şıkkı toplumda gereksiz ayrıcalıklar belirtilerini ortadan kaldırmaktır arkadaşlar. Yani herkes bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes soyadıyla anılmaktadır. Yani hiç kimse e, bir ünvanı ya da bir üstünlük ya da aşağılık derecesi belirtmeksizin herkes e, resmi olarak e, soyadıyla anılmaktadır. Halkçının önemi arkadaşlar e, milli egemenlik ve demokrasiyi güçlendirmektir. Yasalar önünde eşitliği sağlamaktadır. Özgürlük ve iş bölümünü sağlan, e, sağlanmıştır. Halkın dayanışma ve kalkınmasını e, kolaylaştırmıştır. Yine arkadaşlar bununla ilgili bir takım e, inkılaplarımız var. E, ulus egemenliği ilkesinin benimsenmesi, Cumhuriyetin ilanı, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, azınlıkların Türk vatandaşı olarak kabul edilmesi, medeni kanunun kabul edilmesi, aşar vergisinin kaldırılması ve bazı ünvan ve lakapların kullanılmasının yasaklanması da halkçılık ilkesiyle ilgili e, inkılaplardır arkadaşlar. Yine bir soruyla devam edelim. Atatürk bir Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üçüncü toplantısında "Efendiler, milletimiz çiftçidir. Milletimizin çiftlikteki çabasını çağdaş ekonomik önlemlerle azami haddine ulaştırmalıyız. Köylünün çalışmasının sonuçlarını ve ürünlerini kendi menfaati lehine azami haddine çıkarmak ülke siyasetimizin temel ruhudur" demiştir. Atatürk'ün bu sözlerinin aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilen ilkelerle doğrudan ilgili olduğu savunulabilir? Arkadaşlar burada karşımıza Edirne E, Bursa şıkkı çıkacak. Yani halkçılık ve inkılapçılık olarak. Çünkü burada dediğimiz gibi halkın, e, yani çiftçi olan halkın daha da e, üst seviyeye çıkmasını amaçlamıştır. Devletçilik arkadaşlar daha çok ekonomik sistemlerle ilgili ve çağın gerektirdiği ekonomik sistemlerle ilgili bir ilkedir. Devletçilik bir ülkede toplumsal düzen kurmak ve kurulan bu düzeni sürdürmek amacıyla oluşturulan siyasi mekanizma ve bu mekanizmanın yönetim etkinliğidir. Arkadaşlar devletçilikte devlet ekonomiye müdahale eder, e, müdahaleci olmasıdır. Bu yüzden arkadaşlar, çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıllarda bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllarda e, gerek dünyada gerek Türkiye'deki ekonomik e, sistemlerden dolayı devletin ekonomiye müdahale etmesi gerekiyordu. Devletçilik ilkesi de e, bu yönet bu anlayışla oluşturulmuş bir ilkedir. Ve bu yüzden arkadaşlar devletçilik ilkesini karşımıza çıkmak, e, çıkar, e, çıktığını görüyoruz. Devletçiliğin temel ilkesi arkadaşlar, temel özellikleri e, hızla sanayileşmek, özel sektör faaliyetlerine e, karşı değildir. E, halk yararına yatırımları yapmasını öngörür. Dışarıdan alınmış bir ekonomik model değil, tamamen kendimize ait bir modeldir. E, sağladığı faydalar da arkadaşlar, e, özel sektörün gelişmesini desteklemiştir. Türk ekonomisini geliştirmiştir. Türk toplumunun yaşam seviyesini e, yükseltmiştir. Geri kalmış bölgelerin sosyal yönden kalkınmasına çalışılmıştır arkadaşlar. Ve bununla ilgili, ilgili inkılaplardan bazıları birinci beş yıllık e, kalkınma planı hazırlanması, devlet eliyle yurdun değişik bölgelerinde fabrikalar kurulmuştur. Devlet bankaları kurulmuştur. Merkez Bankası'nın kurulması, halkın ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla sağlık ve eğitim gibi alanlarda yatırımlar yapılması devletçilik ilkesiyle ilgili bir takım inkılaplardan bazılarıdır arkadaşlar. E, diğer bir ilkemiz laiklik arkadaşlar. E, laiklik e, temel olarak din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine bağlı değil, akıl ve bilimin e, dayandır akıl ve bilime dayandırılmasıyla tarif edilebilir. E, bu yönüyle arkadaşlar laiklik herhangi bir şekilde e, ne bir dinin tarafından ne de bir dine karşıdır. E, dini bireylerin kendi vicdanlarında yasa, e, yaşamasını e, öngörür. O yüzden arkadaşlar temel olarak akıl ve bilimi e, kendine esas alır. E, dinin devlet işlerine alet edilmemesini e, öngörür. E, vatandaşların inançlarına müdahale edilmemesini aynı şekilde e, sağlar. Herkesin istediği dine inanmakta ve inancının gereğini yerine getirmekte özgür olmasını e, sağlar. Devletin belli bir dine ayrıcalık tanıyıp bu, din, bu dini bütün vatandaşlara kabul ettirmeye çalışmaması da laiklik ilkesiyle ilgili bir takım e, özelliklerdendir arkadaşlar. E, soru olarak arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde kabul ettiği bir kanunla tekke, türbe ve zaviyeler kapatılmış ancak tekke ve zaviyelerden cami ve mescit olanlara dokunulmamıştır. Bu uygulama laiklik ilkesinin özellikle hangisini yansıtmaktadır?
Bir, bütün dinlere eşit davranılması, din adına bir takım batıl inançların yayılmasına karşı devletin taraflı davranması ve ibadet özgürlüğünün tanınması. Arkadaşlar cevap olarak Edirne'de e, yani din adına bir takım batıl inançların yayılmasına karşı çıkılması, devlet tarafından e, taraflı davranılması ve ibadet özgürlüğünün tanınması e, cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. E, Atatürkçü düşünce sisteminde laiklik ilkesi çok önemli bir yer tutar. E, çünkü e, top, e, anayasamızda da en son anayasamıza bin dokuz yüz otuz yedi yılında girmesiyle bütün Atatürk ilkelerinin anayasada olduğunu görmekteyiz. Zaten e, anayasamızda herkes vicdan ve dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir ifadesi de Türkiye Cumhuriyeti'nin e, laik karakterini ortaya çıkartmaktadır. E, laikliğin önemi arkadaşlar, din ve vicdan hürriyetini anayasal güvence altına almıştır. Din ve mezhep ayrımını engellemiştir. Toplumsal barışın sağlanmasına yardımcı olmuştur. E, devlet yönetiminde milli egemenliğin, akılcılığın ve bilimin esas alınmasını sağlamıştır. Türk toplumunda milli birlik ve beraberlik güçlenmiştir. E, Türk halkı çağdaşlaşma yolunda ilerlemeye başlamıştır. Toplum hayatına saygı ve hoşgörü ortamı oluşmuştur. Demokrasinin geliştirilmesi sağlanmıştır. E, bu şekilde arkadaşlar. E, yine inkılaplar nelerdir arkadaşlar laiklikle ilgili? Saltanat kurumunun kaldırılması, halifelik makamının kaldırılması, şer'i evkaf vekaletinin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun e, kabul edilmesi, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, yabancı okullarda sınıflardan ve ders kitaplarından dini sembollerin kaldırılması, dini kıyafetlerin ibadethaneler dışında giyilmesinin yasaklanması, Türk Medeni Kanunu'nun hazırlanması, devletin diniyle ilgili ifadenin anayasadan çıkartılması ve laiklik ilkesinin anayasaya girmesi ki bu bin dokuz yüz otuz yedi yılındadır arkadaşlar. Bununla beraber e, bunlar e, laiklikle ilgili inkılaplar olarak karşımıza çıkmaktadır. Son olarak arkadaşlar e, inkılapçılık ilkesi. İnkılapçılık ilkesi de arkadaşlar e, toplumun ihtiyaçlarına cevap veremeyen kurumların kaldırılıp yerine çağdaş kurumların oluşturulması için köklü değişiklikler yapılması anlamına gelmektedir. Yani e, zamanında e, eğer e, bir kurum e, ya da bir anlayış iş görmüyorsa bu çağın e, koşullarına göre yeniden e, reorganize etmeyi e, bize e, benimseten bir ilkedir arkadaşlar. Atatürkçülük ilkelerinin e, en dinamik olanı olarak karşımıza çıka-, çıkmaktadır. E, ve arkadaşlar çok kısa olarak da bütünleyici ilkelerden bahsedebiliriz. E, Atatürk altı temel ilkenin yanında bir takım e, bütünleyici ilkeler vardır. Bunlar da ulusal bağımsızlık, e, ulusal egemenlik, yurtta barış, cihanda barış, ulusal birlik ve beraberlik, akılcılık ve bilimsellik, çağdaşlaşma ve batılılaşma, insan ve insanlık sevgisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar bugünkü dersimizde Atatürk ilkeleri ve inkılaplarını işledik. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler diliyorum.